Herkese e, iyi akşamlar. E, yarın için Bursa tahminleriyle sizlerle birlikte olacağız. E, yarın Bursa'da dokuz koşulu güzel bir e, program var ve cazip de çıkmaya aday bir program var. Günün hemen açılışına geçtiğimiz zaman altı isim koşuyor. Ben burada zor bir e, koşu olabileceğini düşünüyorum. Birbirine denk isimlerin bir arada olduğu bir koşu. İlk planda önereceğim isim bir numaralı iki K'yı son koşularına oranla daha uygun rakiplerin yanında start alıyor. iki K'yı favorim. Daha sonrasında son koşusunda üçüncünün beğendiğim dört numaralı Şanlı Anka. iki numaralı e, Damla Suyu aynı koşunun dördüncüsüydü. Ve o koşuda e, geri planda kalmış gibi görünse de tempolardan etkilendiğini düşündüğüm üç numaralı Gündüz Fırtına bu rakipler yanında şanslı olacak bir başka isim. bir, dört, iki ve üç sıralaması olacak açılışta. Gün ikinci koşusuna geçtiğimiz zaman Maiden zorlu bir koşu olacak. Burada benim ilk planda önereceğim isim yarın cazip bir ganyan çıkacağını düşündüm ve ilk iki koşusunda da şans vermiştim. Bu kez kum pistte çok daha farklı koşmasını beklediğim on numaralı Mah Çiçek mutlaka mutlaka kuponlarda olsun, benim favorim. İlk rakiphanesinde ilk kez koşmasına rağmen idmanlarında beğenimi kazanan, iyi de bir orijine sahip olan altı numaralı Kızıl Kuyruk e, ilk rakip olacak. Daha sonrasında son ikinciliğinde beğenimi kazanan bir numaralı Emir Hat üçüncü planda olacak. Yine yedi numaralı Oğuz Veli her koşusunda tabela içerisinde yer alan bir isim. Ve son olarak da iki numaralı Balatürk, o da koştu her koşuda tabela içerisinde koşan bir isim. Meydandan çıkmaya çalışacak. Buradaki sıralamam on altı, bir, yedi ve iki. Gün üçüncü koşusuna geldiğimizde azatlı uzun mesafeli bir koşu. Son koşusunda o kısa mesafeli koşuda startta kalmasına rağmen sonlarda müthiş ataklarla gelip üçüncülüğünde beğenimi kazanan ve o koşusundan sonra takibimi aldığım ve yarın da bu rakip çok uygun rakipleri bulan, mes- sevdiği mesafeyi de bulan, yerinde yapacağı ataklarla bir numaralı Tyrex'in ben kazanan olmasını bekliyorum. Küçük ve orta ölçekli kuponlar için alternatif bankom olacaktır bir numaralı Tyrex'is. Onun kötü koşması durumunda devreye girecek ilk isim üç numaralı Angel of Gold olabilecektir. Ön tarafta tempoyu kurup e, rakiplerine direnebilir üç numaralı Angel of Gold. Ve son olarak da iki numaralı Colton diyeceğim. Son koşusunda evet ciddi rakipleri geçti ama bu isim uzun mesafede koştu. Hiçbir yarışta tabela yapamamış bugüne kadar. Ee, uzunlarının ben biraz eksik olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden geri planda bıraktım. Ee, bir numaralı Tyrex'is alternatif bankom küçük ve orta ölçekli kuponlar için rakiphanesinde üç ve iki diyorum. Günün dördüncü koşusuna geçtiğimiz zaman günün en zorlu koşularından biri görünüyor ama e, kısa mesafeli bir koşu. <clears throat> Ben burada e, bir isimle riski almayı düşünüyorum. Ön tarafta Hemşerim, Esirgemez, Asuman Hanım, İzcin Altun gibi, e, Ceylan Mazen gibi yarışı süratlendirecek isimlerin bir arada olduğu koşuda ve e, bu mesafede de koştuğu her koşuda etkili yarışlar yapmış olan, daha sert rakipler yanında tabelalar yapmış olan e, bir numaralı Akgel abinin ağır kilosuna rağmen bu rakiplerini e, geride bırakmasını bekliyorum. Yerinde yapacağı ataklarla kazanan olmasını bekliyorum. Bir numaralı Akgel abi net bankom olacak bu koşuda.
Günün beşinci koşusuna geçtiğimiz zaman yine maiden zorlu bir koşu. Ee, burayı da kalabalık tutalım diyorum. Çok maidenların sürpriz çıkabileceğini düşünüyorum ben yarın için. Yarış hayatının ilk koşusunda kendi halinde bir yarış yapan ve e, o koşusundan sonraki işlerinde de beğenimi kazanan bir gümbür gümbür temsilcisi olan yedi numaralı Göktürk, Göktürk Bey benim ilk planda önereceğim isim. İlk rakiphanesinde son koşusunda tüm sahanın derinde olan ve güzel bir üçüncülük elde eden dokuz numaralı Şahlantay. Daha sonrasında ekürlerden sekiz numaralı Hitit Prensi e, ve son dördüncülüğünde <clears throat> beğenimi kazanan o gün içinde Ekürüsü yarışı kazanmıştı. altı numaralı Fırtına Demir dördüncü planda. Yine son koşusunda sonlarda çok etkili gelip güzel bir beşincilik elde eden, bu kez yerinde ataklar yapması durumunda şanslı olacak bir numaralı Altınşehir beşinci sırada ve son olarak da on numaralı Ece Duru Kadir Tokaçoğlu deklaresiyle kuponumda olacak bir başka isim. Sıralamam yedi, dokuz, sekiz, altı, üç ve on olacak. Bu zorlu koşuda günün altıncı koşusuna geçtiğimiz zaman yine e, zorluk derecesi yüksek koşulardan birisi olarak görüyorum bu koşuyu. E, çünkü birbirine denk isimler, zaman zaman birbirini geçebilecek isimler kısa vade yedi koşuda bir araya geliyorlar. Yarış tempoları, kilo farklılıkları, e, o yüzden yarışı zor duruma sokuyor. E, ön tarafta İlaytay, Ulu Fırat ve Alaaddin gibi, Azeri Damat, Uçan Yaprak gibi isimlerin sürate bindireceği koşuda e, süratli bir koşu izleyeceğiz. E, verdiği otuz beş gün, otuz bir günlük aranın ben yeterli olduğunu düşünüyorum ve idman pistinde de beğenimi kazanan bir numaralı Halim Ağa ilk planda önereceğim isim. İlk rakiphanesinde e, son üçüncülüğünde çok çok beğenimi kazanan, yarın da e, cazip çıkabileceğini düşündüğüm altı numaralı Şahsek'in yarış gidişatı da çok çok lehine ikinci planda önereceğim. iki numaralı Kaya Fatih e, son koşularında e, eski formuna ulaştığını göstermiş oldu. Son yarışta sert rakipleri yanında koştu. Biraz yakın ara koştuğu için ben üçüncü planda, beş gün önce koştu. Bu yüzden üçüncü planda önerdim. Ağır kilosuyla <clears throat> kalite isim iki numaralı Kaya Fatih üçüncü planda. Daha sonrasında üç numaralı Uçan Yaprak bu tip gruplarda bu mesafede her zaman şanslı olan bir isim. dokuz numaralı İlaytay e, bazen çok ters yarışlar yapıp e, diş, diş, e, direnç gösterebiliyor rakiplerine. Yarın da bu yarışı yapabilir. Ve son olarak da on numaralı Prenses, o da yarışın süratli gitmesiyle sonlarda çok etkili gelebilir. Ters bir yarış yapabilir diyorum. Buradaki sıralamam bir, altı, iki, üç, dokuz ve on olacak. Günün yedinci koşusuna geçtiğimiz zaman Tayların e, koşacağı bir koşu. Burada da son koşusunda takı değişikliği yaptıktan sonra çok farklı bir yarış koşan, İdman pistinde de çok farklılaşan bir numaralı Miss Miss Conqueror benim ilk planda önereceğim isim. Yine çıktığı gibi bitirmeye çalışacak bir numaralı Miss Conqueror. İlk rakiphanesinde yedi numaralı Probala son koşusunda Maiden'da kazanırken çok beğenimi kazanmıştı. Bu isim de ikinci planda olacak. iki numaralı Almighty Spirit henüz istenilen seviyede olmadığını düşünüyorum ama kalitesiyle bu rakipler yanında yazılacak bir başka isim ve son olarak da altı numaralı Doruklar Bey ilk yarışta ciddi bir sürpriz yaparak kazanmıştı. İyi bir orijine sahip. E, bomboş kilosuyla altı numaralı Doruklar Bey'in de yazıyorum. bir, yedi, iki ve altı buradaki benim sıralamam. Günün sekizinci koşusuna geçtiğimiz zaman burası da zor görünen bir maiden koşu. Burada e, özellikle bir isme dikkat, dikkatinizi çekeceğim. Son koşusunda start çıkışında <clears throat> bariyerlere vurup e, gitmişti. Ön tarafta liderliği almıştı. Bir anda e, içeri doğru meyillenince bariyerlere vurdu ve e, yarış dışı kaldı. Bu kez aynı sıkıntıları yaşamaması durumunda ön tarafta liderliği e, alıp tüm rakiplerine direnmesini bekliyorum. İdman pistinde de çok çok beğendim ben bu tayı. Bu isim kim? dört numaralı Madrabas Hazı. Yani koştuğu koşularda etkisiz kalmış gibi görünse de e, yavaş yavaş toparlanma içerisinde olduğunu bilgisini aldığım bir isim dört numaralı Madrabas Hazı. Yarın bu rakipler yanında sürprizi yapabilir. Alternatif bankom olacak küçük bir orta ölçekli kuponlar için. Rakip hanesinde ilk koşusunda e, kendi haline bir yarış yapan sekiz numaralı Tekford Baba ekürüsüyle birlikte şanslı olacak bir başka isim. iki numaralı Adem Prens'i yine e, bu pistteki koşusundaki üçüncülüğünde çok çok beğendim. Sonlarda çok etkili gelip güzel bir üçüncülük elde etti. Ve son olarak da meydanın gediklisi bir numaralı Semendinoğlu geniş kuponlarda yazılabilecek isimlerden birisi. dört numaralı Madara Basadı alternatif, alternatif bankom rakiphanesinde sekiz, iki ve bir diyeceğim. Günün kapanışına gel- geldiğimiz zaman e, bin sekiz yüz metre mesafede koşulacak bir koşu. <clears throat> Zorluk derecesi yüksek koşulardan birisi olarak görülüyor. Ben burayı da e, dört isimle geçmeye çalışacağım. İlk planda önereceğim isim son iki üç yarıştır takibimi aldığım. E, orijinal olarak da şöyle baktım. Kum pisti de koşabileceğini düşünüyorum. Bomboş da kilosu var. Etkili de bir jokey üzerinde on bir numaralı Oligark benim ilk planda önereceğim isim, Kurt ekürüsüne ait safkan on bir numaralı Oligark benim favorim. Yine ikinci planda önereceğim isim son koşusunda <clears throat> dördüncü olurken de beğenimi kazanan, bu kez daha uygun rakipler yanına gelen on numaralı Lord of North bomboş kilosuyla on bir numaralı Oligarch'ın ilk rakibi olacak. Daha sonrasında beş numaralı Lord, Lord of the Wolf <clears throat> bu isimde hem kendisi formda hem jokeyi formda, e, uygun da rakipler yanında. Üçüncü planda önereceğim isim beş numaralı Lord of, Lord of the Wolf olacak ve son olarak da bir numaralı Cremin Fire son koşusunda kısa mesafede virajı en geri dönmesine rağmen sonlarda etkili gelip güzel bir beşincilik elde etti. Bu kez uzayan mesafede ağır kilosuna rağmen ters bir yarış yapabileceğini düşünüyorum. Burada da sıralamam on bir, on, beş ve bir. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum. Ee, Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.